Herkese günaydın dostlar. Bugün sizlerle daha yeni uyandım zaten.
Oğlum saat daha sabah 8. Büyücüler açılmamıştır.
Bugün başlıkta da gördüğünüz gibi Almanya'da bir günüm adlı bir vlog çekeceğiz ama çok da bir günüm adlı vlog mu olur, iş vlog mu olur bilmiyorum. Şu anda çok derli topluyumdur zaten. Yatağı falan topladım, şuraları topladım. Değil mi? Çok derli topluyum kanka.
Kardeşim ne yine yabancım var, al şunu. Al.
Şuraları topladık. Çorabımı bulacağım. Trene yetişeceğiz. Şimdi bugün iki tane araç var. İki aracı teslim edeceğiz. Bu iki aracı teslim ederken de çorabımı bulamadım. Anasını satayım.
Şşş, sakın ha, küfür yok. Çocuklar etkileniyor. <laughs>
İki araç teslim edeceğiz. İki araç da nerede dostlar? Birini Hollanda'ya bırakacağız, Amsterdam'a. Diğerini de Amsterdam'dan alıp Düsseldorf'a bırakacağız. Ben zaten beni takip edenler bilir. Ben Düsseldorf'ta yaşıyorum. Yani aracı iki tane, birini Düsseldorf'tan alıp Hollanda'ya bırakacağım. Bir diğerini ise Amsterdam'dan alıp Düsseldorf'a bırakacağız. Şu çorabımı giyeyim. Yani şöyle bir günüm adlı vlog tarzı bir şey olacak. Yalnız bir şey diyeceğim. Şöyle anlaşılıyor mu bilmiyorum ama bir tanesi gri, bir tanesi siyah.
Ay, ne diyor? Ha, hiç anlamadım ki.
Ne olsun ya. Boş ver. Şimdi kim uğraşacak? Onun diğerinin siyahını bul da bilmem ne yap da. Kalk da gidek de. Hiç uğraşamam yani şu an. Uğraşacak şey de değilim. Yani. Evet dostlar, şöyle bir video çekeceğiz. Haberiniz olsun, girişi yaptık. Giriş yaptığımıza göre devam edebiliriz. Zaten bu Onlogist ile alakalı çok soru soruluyor. Ben de çok video yükledim zaten Onlogist'te. Artık hani bilmiyorum başka video yüklenir mi yüklenmez mi? Bayağı da böyle detaylı bilgi de verdim zaten. Yani düşünüyorum hani anlatmadığım, üzerinde atladığım, yani üzerinde geçtiğim bir şey var mı, bir konu? O yüzden onu düşünüyorum.
Bazı arkadaşlar var ya işte bu iş yapılır mı? Niye başka iş yapmıyorsun falan diyen arkadaşlar da var. Dostlar bu kendi işin kanka. Kendi işin. Yani kendi patronun yok, bir şeyi yok. Kendi kendi patronu, istediğin saatte uyan, istediğin saatte git. Ben şu an 6'da uyanıyorum. Niye? 2 tane araç var diye uyanıyorum. Erkenden gidelim de erkenden bitirelim diye, yetiştirelim diye. Bundan dolayı yani. Adamların bazıları var ya işte o iş yapılır mı? Git maaş işte çalış vesaire vesaire. Çalışamam kanka ben maaş işte. Ben darlanıyorum çünkü. Başımda patron oldu mu? Olmuyor.
Товарищи, рабоче-крестьянская революция!
En azından bir şirket açtık, bari büyütmeye çalışalım, bir şeyler yapmaya çalışalım. Yani ben bu kafadayım. Bu kafada olmayan insan da olabilir. Saygıda duyuyorum. Adamın düşüncesi değildir yani, ben ne yapayım? Ama benim kafa bu. Belki yanlış düşünüyorumdur ama yapacak bir şey yok. Dostlar o zaman dışarıya bir çıkalım. Ondan sonra devam ettireceğim ben videoyu. Ya beyler sabah kalktım. Ne çeksem ne etsem diye düşündüm. Aslında dünden düşündüm, hiçbir şey gelmedi aklıma yani. Sabah da kalktım. Dedim ne çekelim, bir günü çekek bari dedim. En azından hani biraz yoğun bir gün olacak. Araba, 2 tane araç var. Onları teslim edeceğiz. En azından şey de olur, Amsterdam'a geçiyoruz buradan. Ama tabii araçları yetiştirmem lazım. Amsterdam'da herhangi bir şey yapamayız. Yani gezmedir etmedir. Zaten bugün salı. Salı günü ne yapabiliriz ki? Yani değil mi? Onun dışında gidiyoruz bakalım. Yavaş yavaş. 39 geçe şey var. Tren var, ona yetişeceğiz. Bir kahve aldım. Açılayım diye. Bir kahve aldım açılayım diye. En azından şunu içerim, biraz da uykum gider. Bak ama bir şey söyleyeyim mi? Şöyle bir şey söyleyeceğim. Şu an ben farklı birinin işinde çalışıyor olsaydım var ya bu kadar dinç kalkmazdım ha. Bak yemin ediyorum. <clears throat> Sabah yemin ediyorum ne söverek kalktım ne böyle şey gözlerim kapalı kalktı. Direkt yani bir de kendimi şey motive ediyorum hani. Kalk işte kendi işin. Bak yürü hadi. Şimdi birinin yanında çalışmıyorsun etmiyorsun. Birinin yanında çalışsan nasıl kalkacaksın? Söve seye kalkacaksın falan. Ben kendimi böyle motive ediyorum genelde. Öyle de motive oluyorum yani gerçekten. Bundan dolayı size de tavsiye ederim. Eğer böyle bir durum yaşarsanız. Gayet kendinizi motive edin.
Çok iyi oluyor. Kendi işinizi yapıyorsanız, sabah işte kalkamıyorsanız falan, böyle kalkmama gibi bir durumunuz oluyorsa böyle motive edin, bak görün nasıl oluyor. Evet, şimdi şeye bineceğiz, trene binip Düsseldorf'a gideceğiz. Hauptbahnhof'a. Hauptbahnhof'a yakın bir yerde bir araç var. Onu alacağız. Sonra devam edeceğiz dostlar. Şöyle bir girişimizi yaptık zaten. Kahveyi de aldık, içelim. Yavaş yavaş gidelim. Hadi kendinize dikkat edin. Hauptbahnhof'un oraya arabayı almaya gittiğimde açacağım, devam edeceğim. Otobüsü kaçırdık ya. Otobüs kaçtı. İşte böyle böyle zamanlarda bu bisiklettir, elektrikli scooter'dır falan bayağı işinize yarıyor. Hani böyle şeyler olduğu zaman en azından o katlanır bisiklet ya da scooter'a binip direkt gidebilirsiniz. Yani beklemezsiniz. Şimdi 20 dakika vardı, en azından dedim biraz yürüyeyim, zaten yol 20 dakika yürüyünce sürüyor. Dedim bari şey yapayım, hem de şuraya Lidl'a gireceğim, bir su alayım. Oradan da gideyim. Tabi bu işi yaparken dostlar maliyetinizi düşük tutmanız lazım. Yani mesela hadi ben arabayı alayım işte bir benzinlikte durur orada su bilmem ne alırım demeyin. Su burada 20 kuruş. Benzinlikten alıyorsunuz 2-3 euroya su satıyorlar.
Allah belanızı versin be. Memleketi soydunuz, soğana çevirdiniz be.
Yani o zaman da değmiyor yani, ne kadar azaltırsanız gideri o kadar iyi sizin için yani. O kadar sizin için karlı olur. Şimdi bir şey alayım, oradan devam edeceğiz. Evet beyler bayanlar, şu an şeye doğru gidiyorum. Arabayı alacağımız yere. Çok uzak değilmiş, baktım. Dedim bari hızlıca yürüyeyim. Yolda şey aradım ya, şu elektrikli scooter da program var ya. O da yoktu yani yolumun üstünde. Şu an halen bakıyorum ama zaten geldik odur. Şimdi bugünkü şeyi başlığı değiştireceğim şöyle. Almanya'da bir iş günüm olarak değiştireyim. Bir günüm değil de bir iş günüm olarak. Hani bugün genelde yoğun da geçecek. Burada da var mı scooter da. Neyse. Hani biraz da yoğun geçeceği için bir iş günü şeklinde yapalım dedim. Öyle değiştirdik, haberiniz olsun. Yani başlığa yazınca biraz da izlediğinizde bir 5 dakika sonra ben bunu zaten izlemiş olursunuz. Söylemiş de olurum. Şimdi bugün zaten Amsterdam'a gideceğiz. Amsterdam'dan arabayı teslim ettikten sonra bir araç daha alacağız. Tekrar devam edeceğiz. Şimdi bu işi yapan hani benim videoyu çektikten sonra kayıtı açtım, işte kayıt açtım gibisine çok video çok geri dönüş mesajı aldım.
Herkes işte hesabım açıldı diyen var. Bazı yanlış yapıp bekleyen de olmuş. Hani bayağı bekleyen. Ama sonucunda doğru yapanların hepsi açıyor zaten. İşte banka hesabını yükledikten sonra Gewerbeni, yani şirketini yükledikten sonra bir yanlış olmuyor. Bunun dışında açanlar da başlayanlar da oldu. Güzel de yapan oldu. Şimdi dostlar bu işleri yapıyorsa biraz sabır gerekiyor bu işlerde. Bir ikincisi ilk başlarda biraz kazançlı olmayabilir. Sistemi öğreniyorsunuz, temeli öğreniyorsunuz. Ondan dolayı. Ama siz kendiniz bu işin biraz daha şeyini öğrendikten sonra, kurnazlığını öğrendikten sonra kendinize bir sistem kurarsınız. O sisteme göre hareket edersiniz. Eleman dahi çalıştırabilirsiniz. İleride de düşünmüyor değilim. Hani bu sistemi, yani bu sistem güzel olabilir. Ama tabii böyle git gelli işlerde daha iyi olur. Mesela ben şu an Amsterdam'a gidiyorum. Amsterdam'dan bir de dönüşte araba bulduğum için mesela çok karlı. Yani illaki çok karlı olacak. Daha da mantıklı. Hani siz de zaten bu işi yapacaksanız bunları kovalayın. Hani gittiğinizde alıyorsanız bir yerden araba, bir de dönüşüne bakın. İşte teslim edecek saatleri vesaire bunları bakın muhakkak. Ona göre yani aldığınız araba elinizde kalmasın. Çünkü bir gece kalmayacak şeklinde olduğu için böyle de yapabilirsiniz dostlar. Dediğim gibi şimdi az bir yolumuz kaldı. Oraya gideyim. Ondan sonra arabayı alalım, devam edelim. Çünkü geç kalmamam lazım. Beyler geldik. Şeye de dükkan açık değil. Saat 8'de açılıyor. 10 dakikası falan var. Hay anasını ya. Ne güzel erkenden alırız diyorduk. Arabayı da buldum zaten. Araba da burada. Tesla'yı alacağız şimdi. Bunu götüreceğiz. Arkada tekerleri falan var. Koymuşlar. Büyük bir ihtimal ya bakımı geldi. Bakımına verecekler ya da sattılar. Onu teslim edecekler. Şimdi alacağız. Biraz böyle bir baktım hani herhangi bir yerinde bir sıkıntı var mı diye. Şöyle üstüne de falan. Ya alacağınız zaman bakın da arabaya. Yani herhangi bir sıkıntı olmasın. Herhangi bir arızası vesairesi olmasın. Çünkü size kalır yani bir darbedir vesairedir. Bu tür şeyler olursa ondan dolayı kesinlikle bakın. Şimdi bu aracı alacağız. Biraz baktım bir şey yok. Yani temiz, çok da bir şey yok yani, bir hasarıdır vesairedir. Onlara kesin bakın. Onun dışında bir sıkıntısı yok, evet. Bekleyeceğiz mecbur. 10 dakikamız var. Bakayım mı? Aynen 49 geçiyor. 10 dakika var. Uf, bari erken alsaydık iyiydi ya. Yani şimdi kilometresini bilmiyoruz. Bir şeyini bilmiyoruz. Bari şeyden start order diyeyim birazdan da.
Şimdi açılacak. Kişiden işte ne gerekiyorsa protokol hepsini alacağız. Sonra fotoğrafını çekeceğiz. Biraz içini dışını kontrol edeceğiz. Sonra yola çıkacağız, götüreceğiz. İnşallah yakıtı vardır. Çünkü yolda durmamız gerekebilir. Bir de gidip şey, ne diyorlar ona? Elektrikli aracı bekleyeceğiz doldurmak için. Şimdi onu da doldurursak sıkıntı. 2 saat orada kaybedeceğiz. Hani yarı depo da olsa en azından varsa götürür yani. Çok basmadan. Çünkü bunlar da ne kadar <laughs> şey bastığın zaman ya 130 geçtiğin zaman zaten not da yazmışlar 130'u geçmeyin diye de. Hadi onu da geçtim. 130'u falan geçtiğin zaman bayağı hemen bitiyor şarjları. Neyse şimdi açılmasını bekleyelim, sonra devam edelim dostlar. Evet beyler, şimdi aracı aldık. Şu an şunların hepsini doldurdum. En son işte imza gerekiyor. O bana veren, arabayı veren kişi imzayı attıracağım. Oradan devam edeceğiz. Şu fotoğrafını, videosunu vesaire her şeyini çektim. Şimdi yola çıkmam lazım. Geç kalmamam lazım. Diğer araca yetişmemiz lazım.
Saat 9 olmuş. Bütün büyücüler açılmıştır. Haydi, hadi gidelim.
O zaman gidelim. İmzayı da attırayım. Devam edelim dostlar. Kanka gel de şimdi ayar olma. Bak içeride Onlogist içinde zaten sistemin içinde diyor ki sana arabayı veren kişiden imza al ve ismini al diyor. Gidiyorum içeri, çalışan kıza diyorum ki sizin diyorum imzanız ve isminiz gerekli. Yok diyor, ben atamam diyor. Ya kardeşim sen atacaksın tabii, arabayı sen veriyorsun. Nasıl atmıyorsun ya? Kafayı yiyeceğim ya, vallahi kafayı yiyeceğim içeride ha.
Bıktım lan ben. Bu ne lan bu? Dur Ercü oğlum, sakin ol, dur. Dur, bitti sayılır zaten, hadi.
Anasını satayım, atmıyorlar. Sen ne diye orada duruyorsun o zaman? Allah Allah. Yemin ediyorum var ya kafayı yiyeceğim ya. Durma o zaman içeride. Ne diye çalışıyorsun? Abi yemin ediyorum böyle saçma sapan insanları işe alıyorlar. Boş boş da bir şey yaptıkları da yok. Oturuyorlar ha. İçeride. Bir şey yaptıkları yok yani. Şimdi arabayı CarPlay'e bağlayacağım. Oradan da yolumuza devam edeceğiz. Beyler bayanlar mecbur. Çünkü geç kaldım. Geç kalmak istemiyorum. Başka şeyler de yapmamız lazım çünkü. O zaman kendinize dikkat edin. İnince yani oraya varınca tekrar başlarım ya da mola verirsem vesaire, mola vermeyi düşünmüyorum. Bir an önce gitmem lazım. Hızlıca. O zaman kendinize dikkat edin. Devam edelim. Evet dostlar. Şu anda yoldayım. Gidiyorum. Şöyle de göstereyim.
Gidiyoruz. Daha bir yolumuz var yani. 1,5 saatlik yolumuz var. Çok acele etmemeye çalışıyorum ama tabii hani biraz da acelem de var. Çünkü diğer arabayı teslim almam lazım. Erken alayım ki erken teslim edeyim bu tarafa kapanmadan. Geri Düsseldorf'a getireceğim için. Elimi çabuk tutmaya çalışıyorum. Gidiyoruz bakalım. Herhalde 1,5 saate oradayım. Durmayacağım. Durmadan gideceğim. Dedim açayım bir haberdar edeyim size. Tekrar zaten varınca tekrar açarım. Dostlar, arabayı teslim ettim. Saat şu anda 11. 11'de buradayız. Amsterdam'a geldim. Amsterdam'a bağlı bir yermiş burası. Zaandam mı? Ne? Herhalde öyle bir yere bağlı. Şimdi buradan şeyi geçeceğim. Havaalanına. Düsseldorf Havaalanı'na. Düsseldorf Havaalanı'ndan alacağım. Oradan da tekrar özür dilerim. Amsterdam Havaalanı'ndan arabayı alacağım. Oradan da Düsseldorf'ta bir yere bırakacağım. Oradan da zaten eve geçerim. Evim orada. Yani böyle ikili aldığınız zaman çok çok avantajlı. Çok da güzel. Vallahi daha yeni abi de içeride çalışan abi Türktü. Sordum abi nasıl gideceğim diye. Vallahi söyledi de köprünün altından in dedi. Adamı da dinlemedik. Doğru düzgün işe daldık. Şimdi gideceğim, ona bineyim, direkt varmış havaalanına herhalde. Oradan bindik gittik. Arabayı da aldık götürdük. Öyle olacak. Yani arabayı teslim ettim. Çok bakmadılar zaten. Biraz baktılar sağına soluna bir şey var mı yok mu diye. Sonra zaten satışa koyuyorlarmış hemen. Araçta 37 binde. Bu ara zaten bayağı bir araç mayaç piyasadan topluyorlar. Burası mı? Ha, aynen burası. Araçları topluyorlar galiba. Ortalama da herhalde bak tren istasyonu da buraymış. Şimdi buradan arabayı aldıktan sonra gideceğim de birader benim acayip derecede <sighs> sıkıştım abi.
Sakin ol. Sakin ol. Arif sakin ol. Sen burada modern insanı temsil ediyorsun oğlum. Sakin ol.
Çok kötü oldu ya. Şimdi hemen şuraya bir gireyim. Zaten yakınmış Allah'tan, hani dedim merkeze çok mu uzak bir yer diye. Merkeze de çok uzak bir yer değil. En azından hemen şeye gidebiliyoruz yani. Tren istasyonuna gelebiliyoruz.
Evet. Yani çok da rahat geldim lan. Bu Tesla iyi de birader. Bu Tesla'nın var ya şarjı iPhone şarjı gibi hemen bitiyor ya. Böyle bir aptallık olur mu ya? %30'a düştü direkt. Bir sefer kullandım. %30 oldu yani. Şimdi ben bu trene binerken mi alıyoruz, inerken mi alıyoruz? Bu şeyde Amsterdam'da bir ara ben bilet almıştım otobüse binince. Otobüse binince alıyordum. Trende de öyle mi acaba bilmiyorum. Buranın girişi nere? Onu bulacağız. Evet beyler, bugünkü videomuz böyle geçiyor. Araba al, araba teslim et. Bir iş günüm olarak zaten şey yapıyorum. Atacağım size YouTube'a. Şu zaten çantada sırtımda ne var ne yok hepsini aldık. Şuradan mı giriş lan acaba? Oğlum bu nasıl bir yer lan? Allah Allah. Ananı avradını nasıl gireceğiz lan? Ya şuradan girebiliyoruz mu lan? Yok, orada da kapı var orada. Çıkabiliyorsun herhalde. Hayda. Yo, orada. Var mı yok mu birader, anlamadım ki ya. Var mı yok mu çözemedim valla. Yok kanka, ananı avradını ya. Ben nasıl çıkacağım birader buraya ya? Girişi...
A few moments later.
Baba buranın girişini bulmam lazım ya. Girişi bulayım da size tekrar açacağım.
2,000 years later.
Beyler trene yetiştim. Şimdi neydi la? Schiphol Airport mu ne öyle bir şey. Schiphol Netherlands işte oraya gidiyoruz. Herhalde orası şey havaalanı diye geçiyor. Şimdi işte gidip alacağım. Biraz hızlı giderse inşallah. Şeyi çözemedim ya. Şurada ineceğiz. Şurası var ya. Şey pardon, özür dilerim. Neredeydi o tren istasyonu, aynen. Burada ineceğiz. Oradan oraya da yürüyeceğiz büyük bir ihtimal ya. Şuraya. Benim oraya gitmem lazım çünkü oradan alacağım arabayı. Oraya gideceğiz mecbur. Bakalım. Artık biraz telefonu şarj edeceğim. Telefon çünkü %4'e kadar düştü. Lanet olsun. Lanet olsun Charlie.
Telefon var ya, beni krize sokuyor bu telefon ya, yemin ediyorum. Yani şarj olmuyor ya, kafayı yiyeceğim. Tam şu an şarj oluyor. Ah, vallahi nasıl terledim var ya. Bu arada şeyi verdim. Buranın farklıymış, Almanya gibi değil. Burada bileti alıyorsun. Aynı bizim Türkiye'deki şey gibi. İstanbul'daki var ya, neydi lan? Akbil gibi işte. Kartını basıyorsun, geçiyorsun. 7.20 tuttu. 7.70 tuttu. Buradan havaalanına gitmek için 7.70 ödedik. Yani biraz fazla ama olsun. Bunların da aylık kartı falan bir şeyleri vardır ya illaki. Aylık kart tarzları. Ona göre de ayar çekiyorlardır. Şimdi gideceğiz. Diğer arabayı alacağız. Oradan da geri Düsseldorf'a gideceğiz. Oradan da eve gideceğiz zaten. İşte yetişmemiz lazım. Saat 11.40. Yani bir 12-1 gibi çıkmam lazım benim oradan. Ki bu tarafa da diğer tarafa da yetişeyim diye. Bakalım. Neyse inince yine haberleşiriz gençler. Şimdi aracın oraya geldim. Araç hasarlı. Bunu çekeceğiz. Şu araba. Ama araç hasarlı. Böyle bir sıkıntısı var. Bak şimdi göstereceğim. Şurası sıkıntılı. Burayı kesinlikle bildirmemiz lazım. Yazmamız lazım.
Asımcığım not alalım.
Zaten burada olduğumuzu da şöyle göstereyim. En azından hani araba yani bayağı içinden geçmişler yani. Yani bununla ilgili yazı büyük bir ihtimal almam lazım. Yani bilmiyorlarsa bildirmem lazım çünkü benim üzerime kalırsa sıkıntı. Burada çizilmiş. Çizikler var. Abi araba var ya bayağı folloş olmuş ya. Ne yaptınız? Ralli mi yaptınız arabayla ya? Şimdi beyler bunu ben hemen bir şey yapmam lazım. Giriş çıkış işte neyse. Halledeyim, size tekrar döneceğim. Birader araba ralliye dönmüş. Adamları aradım. Şöyle göstereyim size. Bu kazalı yerleri biliyor musunuz dedi. Biliyorlarmış zaten kazalı olduğunu aracın. Şöyle göstereyim size. Aracın zaten kazalı olduğunu biliyorlarmış. Söyledim. Sen normal nasıl getiriyorsan öyle getir. Yani fotoğraflarını çek kazalı olduğuna dair fotoğraflarını vesaire. Normal getir dediler. Şimdi ben de fotoğraflarını çektim. Böyle durumlarda ya mail atın. Mail de attım aynı zamanda. Aradım da. Mail attım. Maile hemen cevap verdiler. Biz zaten çizikleri biliyoruz diye bir de aradım. Ne olur ne olmaz diye. Kendimizi garantiye alalım. Bizim üzerimize bırakırlar. Hiç gerek yok. Aynı bu şekilde.
Kazalı vesaire her şeyini hallettik. Şöyle görüyorsunuz değil mi? Bir tanesi. Burada aynı şekilde. Şimdi yola çıkacağız. Araç böyle yani ralliye dönmüş anasını satayım. Arabayı nasıl kullanmış ya. Şimdi yola çıkacağım. Bir an önce gitmem lazım. Çünkü saat 1.30. 2-3 saatte gitmem lazım. 2,5 saatte çünkü orası 5'te kapanıyor. Videoyu devam edeceğiz. Hemen götürdükten sonra. Kendinize dikkat edin. Evet dostlar. Şu anda gidiyorum. Yani az kaldı. Gidiyorum derken 70-80 kilometre falan kaldı. Araç dediğim gibi kazalı olduğu için biraz gecikme oldu. Bir yarım saat falan, 45 dakika orada durdum yani. Nasıl olacak diye. Çünkü ilk defa kazalı bir araç denk geldi bana. Halihazırda kaçak kazalı. Bunu ne yapabilirim diye ben bu arabadan sorumlu, yani bu arabayı alacak firmaya zaten mail attım hemen. Firma da hemen dönüş yaptı. Biz haberdarız diye o çiziklerden vesaire. Ben tabii yine de videosunu çektim. Arabanın nerelerde hasar olduğunu, kaza olduğunu. Onun dışında zaten sisteme de, Onlogist sistemine de yüklüyorsunuz. Kaza şeyini. Ne diyorlar ona? Kaza durumunu, nerelerde ne kazası varsa onları çekip atıyorsunuz. Ben de zaten ekstra da şeyin de videosunu da çektim. Onlogist'te de yükledim. Yani kendimizi sağlama aldık. Öyle yapın. Sizde de olursa. Çünkü sıkıntı. Yarın öbür gün bir şey olur. Bilemezsiniz. Sizin üzerinize kalır bu sefer, hani sizden kesinti olur. Yazık yani. Geldiğinize gittiğinize değmeyecek bu sefer. O yüzden dikkat edin bu konularda. Ben de mesela ilk defa başıma geldi bu. İlk defa başıma geldiği için ben de mesela tecrübe kazanmış oldum. Ben de görmüş oldum. Sizde de bu işi yapacak kişilere de en azından aktarmış olduk bunu. Şimdi az bir yolum kaldı. 70-80 kilometre, ondan sonra tekrar açacağım dostlar. Bu arabayı da teslim ettikten sonra. Evet beyler bayanlar, arabayı da teslim ettik. Bu aracı da bıraktık. Zaten burası da bayağı büyük, kocaman bir yer. Adamın biri de oradaydı, ben aradım ya. Dedi aradın mı? Aynen. Dedi stres yapma, sıkıntı yok. Dedim bak bu araba kazalı. Sonra bize yıkmayın ha dedim.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Yok dedi, sıkıntı yok. Biz biliyoruz zaten arabanın sıkıntılı olduğunu, hasarlı olduğunu dedi. Okey dedim. İşte isimdir, soy isimdir, imzadır, onların hepsini aldık. Onların da imzasını aldık. Ben de zaten belirttim onlara, yazdım. Onun dışında bir şey yok. Bugünkü işimiz bu kadardı. Aslında çok bir şey çekmedim. Çok bir şey olmadı ama size zaten işleri de gösteririm şimdi. Hatta işlerin SS'ini alıp size atarım. Bu işlerden ne kadar kazandık vesaire gibisi. Hani total ikisini, birini bıraktık birini geldik falan, yani 200 euro falan hemen hemen. Anca o kadar tuttu yani. Onun dışında da bir şey yok. Vallahi şu an açım. Bir gidip yemek yiyeceğim.
Sabahtan beri bir şey yemedim doğru düzgün. Bir sabah bir hamur bir şey yedim. Sonra çıktım. İşte oraya git, oradan tekrar gel falan. Yorucu bir gündü. Yapacak bir şey yok artık. Bununla ilgili Onlogist ile alakalı bir sorularınız vesaire bir şeyler olursa dostlar bana sorabilirsiniz. Yani ben de size cevap veririm zaten bu konularda. Kendinize dikkat edin. Diğer videolarda görüşürüz. Bu arada Shopier'dan da Instagram sayfamda var. Ben size atarım. Yani Shopier hesabımı. Oradan denklik almak isteyen, bununla ilgili danışmanlık almak isteyenler, bu Onlogist hesabı nasıl açılır, hesap açmak istiyorum diyenler için vesaire, bunlar için eğitimlerim var. Bunlarla ilgili bilgi satın almak vesaire isterseniz, birebir görüşmek isterseniz şey yapabilirsiniz dostlar. Görüşebiliriz. Kendinize dikkat edin. Diğer videolarda görüşürüz. Beğenmeyi de unutmayın.